Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da ikincilik Beyaz Grup, Kırmızı Grup için sizlerle beraberiz. Kırmızı Grup ve Beyaz Grup'ta artık sona yaklaşıldı. Son haftalar geliyor. Düşme hattı, şampiyonluk hattında iyice bir kızışma var. Konunun duayeni diyelim Alihan bizlerle beraber nabzı tutmak için. Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun, teşekkür ederim.
Artık kırmızı grup ve beyaz grupta sona yaklaştık. E, hedeflerde bir değişiklik var mı? Liderler aynı mı? Düşme hattı ne durumda? Bir ön bir senden alalım hemen.
Evet, son iki haftaya giriyoruz. Kırmızı grupta Amedspor'un yine üç puan farkla liderliği devam ediyor. E, beyaz grupta da Erokspor'un liderliği devam ediyor. E, Vanspor'un takibi yine aynı şekilde bu haftada sürüyor. E, kırmızı grupta düşme hattında hala yoğun bir çekişme var. Beyaz grupta da ya Zonguldak Kömürspor düşecek ya da Nazilli Belediye düşecek. Yani arada altı bir, altı puanlık bir fark var. Yani Nazilli'nin e, maçını kaybedip bir maçları kaldı onların bay geçeceklerinden dolayı. Zonguldak Kömür'ün de iki maçı var. Zonguldak'ın o iki maçı kazanıp Nazilli'nin kaybetmesi halinde bir kümede kalma ihtimalleri var. E, çok böyle güzel, hareketli, heyecanlı bir hafta yine bizi bekliyor diyebilirim. Zaten maçlardan bahsedince de detaylarına girmiş oluruz.
Peki ben şöyle bir baktım artık böyle şampiyonluk ve düşme hatlarında göze çarpan maçlardan seçtim. E, beyaz grupla başlamak istiyorum. Beyaz grupta Esenler Erok, Adıyaman maçı var. E, Adıyaman artık zaten bu ligde veda eden takımlardan. E, Esenler Erok'a üç puan yazmışım ben yanına. Ama tabii maçı senden alalım Esenler Erok için şampiyonluk adımları.
Evet, Esenler Erokspor bu hafta gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı Bucaspor deplasmanında. Yani Bucaspor'a kaybetmeleri halinde Vanspor'un kazanmasıyla birlikte tamamen e, yarış değişecekti. Vanspor zirveye oturacaktı. E, deplasmanda iki bir kazanmasını bildi Erokspor. Yani çok tartışmalı bir maç oldu. Yani Bucaspor'da iki tane pozisyonun kendilerine penaltı olarak verilmediğini düşündüklerinden dolayı hala maçın yankıları devam ediyor. Hatta e, sahaya bir müdahale de oldu tribünler tarafından. Dolayısıyla hala yankıları devam ediyor ama yani e, Erokspor'un bu hafta deplasmanda bir puanla dönmesi bile çok önemliyken üç puan almaları artık yani şampiyonluğun ayak sesleri e, olarak görebiliriz bu durumu. Son iki maçları kaldı. Bu hafta ligden düşmesi kesinleşen Adıyaman'la oynayacaklar. Haftaya da ligde kalması kesinleşen Serik'le oynayacaklar. Yani Adıyaman Futbol Kulübü karşısında ben Erokspor'un rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ee, yani Vanspor'un da bu hafta oynayacağı Ankara Demirspor karşısında puan kaybetmelerini bence bekleyeceklerdir.
Peki, aynen Esenler Erok ben de üç puan diye yazmışım zaten. Yine Van dedin. Van Spor, Van Adana Dem- Ankara Demir'le oynuyor. Ona da baktım ben böyle bir Van'a da üç puan yazar ama bu hafta takibi devam ettirir. E, senden alalım Van Ankara Demir.
Evet, Van Ankara Demir maçı da yine e, zirveyi ilgilendiren önemli bir maç. E, Vanspor bu hafta Beyoğlu Yeni Çarşı deplasmanında e, deplasmanda iki sıfır kazanmasını bildi ilk yarıdan bulduğu gollerle. Tabii Erokspor'un deplasmanda puan kaybetmelerini bekliyorlardı ama oradan Erokspor'un üç puanla dönmeleri yani kendileri adına yani tabii ki biraz da beklemedikleri bir skor oldu. Hafta içinde oynadıkları da bir Ankara Spor maçı vardı Vanspor'un. Yine doksan artıda bulduğu golle maçı kazanmasını bilmişti. Yani Vanspor bu sene yani on tane maçı son dakikada attığı gollerle ya kazandı ya e, beraberlikle bitirdi. Böyle ilginç bir istatistiği var. Geçen sene de e, uzun süre gol yemeyen bir takımdı. Her sene bir
Van'da hep bir istatistik var. Ben de onu söyleyecektim şimdi.
evet her sene bir hikayeleri oluşmuş durumda. Ee, yani bu hafta oynayacakları Ankara Demirspor'da kendi evinde Diyarbakırspor karşısında iki birlik bir galibiyet aldı ama herhangi bir playoff'a kalma gibi bir iddiaları yok. Ben o yüzden Vanspor'un bu hafta evinde üç puan alıp yani Erokspor'un puan kaybetmesini bekleyeceğini düşünüyorum. Yani çok zor bu ihtimal Erok'un puan kaybetmesi ama e, şansını son ana kadar kovalayacaklardır. Yani bu ikinci ligde ikinci olmanın da çok önemli bir avantajı var. İkinci olduğunuz zaman direkt kendi grubunuzun finaline kalıyorsunuz. üç ile altı, dört ile beş eşleşiyor. E, dolayısıyla o maçları dinlenerek bekliyorsunuz. Kalan takımla grup finaline çıkıyorsunuz. O yüzden ikinci lig olmak da e, grupta önemli.
Büyük avantaj. Aynen. Şimdi ben not aldım. E, maçlardan birini daha soracağım. Hatta ben yanına e, kendi kafamda puanları verdim. Senin yorumundan sonra ben de söyleyeceğim. E, Karacabey Altınordu dikkatimi çekti. O maçı senden alalım.
Evet, Karacabey Altınordu e, playoff hattını ilgilendiren bir maç. Altınordu zaten ligde kalmaya garantiledi. Formalite maçlarına çıkıyor. Karacabey'de şu anda elli puanla Ankaraspor'la aralarında altı puanlık bir fark var. E, ikili averajda Karacabey Belediye Ankaraspor'dan önde. Kalan iki maçı Karacabey'in kazanıp Ankaraspor'un kaybetmesi halinde ikili averajdan playoff'a kalma durumu var. E, dolayısıyla Karacabey e, yani matematiksel ihtimali son ana kadar sürdürmek adına bence zor da olsa bu maçtan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Ersel Aslı Yüksek çok formda. E, bence yine bu haftada gollerine devam edecektir.
Aynen. Ben de Karacabey'e üç puan yazmışım. Şimdi ben bu akşam için e, beyaz grupta son maçım Ankara Nazilli maçı. E, ben bu maça nokta atışı yapmışım kendim. Senin, senin anlatmana göre ben de ne diyeceğimi söyleyeceğim. Önce senden alalım Ankara Nazilli'yi.
Aslında çok e, kritik bir maç. Yani Ankara Demirspor'un playoff adına e, matematiksel olarak garantileme adına çok önemli bir maç. E, Nazilli Belediyespor adına da ligde kalma adına çok önemli maç. Yani bu maçın şöyle bir e, enteresan bir durumu var. E, bu maçın berabere bitmesi halinde Ankaraspor playoff'a kalmaya garantiliyor. Nazilli Belediye de ligde kalmaya garantiliyor. <laughs> Onu
Ben yazmışım zaten oraya. Ben de yazdım. Berabere banko bu maç.
Yani onu fark ettim. Tabii ki burada farklı bir e, görüşe yani mahal vermek adına söylemiyoruz ama matematiksel durum bu yani. Onu da yadsımamak lazım.
Aynen.
Dolayısıyla ben bu maçta iki takıma da yetecek sonucun çıkacağını düşünüyorum. Hani Karacabey tabii ki mutlaka galip gelecektir, e, favoridir, iddiasını devam ettirmek isteyecektir ama yani bu maç böyle sanki rölanti iki takıma da bir puan yeteceği bir maç olduğu için hani beraberliği ben ön plana çıkarıyorum bu hafta.
Aynen. Ben de burada berabere yazdım direkt. Çünkü bir baktım puanlara, bir puan ikili avaraj. Dedim ki ne kadar ki bir önceki programımda Şanlıurfa üç puan alıyorsa bu maçta berabere bitecek bana göre. Banko bu ikili benim için.
Aynen öyle.
Kırmızı gruba geçiyorum. Kırmızı grupta da yine bir Amed şampiyonluğu söz konusu artık. E, tabii kıyasıya mücadelesi sürerken Soma deplasmanına gidiyor. Ben Soma deplasmanından da üç puanla dönecek diye notumu almışım. Ama senden alalım bir, belki beraber edersin.
E, Amedspor Kastamonu'ndan üç puan farklı önde. Ligde lider durumda. E, hem üç puan önde hem artı on iki gol avarajıyla önde e, durumda bu haftaya çıkıyor. E, bu hafta aslında üç puan alsalardı e, bu hafta alacakları yani bir beraberlikle bile şampiyonluğu ilan edeceklerdi ama Iğdır karşısında e, kendi evinde iki sıfırlık bir yenilgi aldı. Şimdi geçen hafta Kastamonu deplasmanındaki galibiyet o kadar önemliydi ki yani neredeyse bu iş bitti, şampiyon olduk e, şeklinde o hafta geçti, rehavetle geçti. E, dolayısıyla hani bu hafta da Iğdır karşısında bu sirayet etti ve sahadan mağlup ayrıldılar. Iğdır Futbol Kulübü de zaten bence yani bu ligin en iyi kadrosuna sahip takımı. Neredeyse Trendyol birinci Lig'e e, yakın bir e, kadrosu vardı. Zaten e, Süper Lig'den transferleri, Trendyol birinci Lig'den yapmış oldukları transferlerle aslında sezon başında bir üst lige çıkma adayı takımdı. En favori takımlardan bir tanesiydi. E, dolayısıyla Iğdır'ın deplasman galibiyeti e, yani rehavet içindeki bir Amedspor'a karşı doğal bir sonuç oldu açıkçası. Amedspor her ne kadar favori çıksa da. Soma'nın herhangi bir iddiası yok. E, şimdi bu hafta Amedspor'un yine tabii şampiyonluğunu ilan etme durumu var. Maçın İzmir'de oynanabileceği durumu da e, ben okudum. Hani Soma'nın küçük bir stadı var sonuç itibariyle. Hani İzmir'de daha büyük bir statta işte Altay'ın oynadığı Alsancak, yani şimdiki adıyla Mustafa Deniz stadında oynanıp işte Hasılat'ın e, yani taraftar olarak da Amedspor'a açılacak deniyor. Hasılat'ın da Soma'ya kal- kalacağı bir durum da olabilir. Tabii o şu an itibariyle netleşmedi. Yani ben geçen hafta rehavet yaşayıp e, kaybeden e, Amedspor'un bu hafta deplasmanda e, yani herhangi bir sürprize mahal vereceğini düşünmüyorum. Deplasmanda bence biz bu hafta e, şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. E, oyunu oynayarak bence üç puan alacaktır. Belki İsmail Ünsal'ın cezası var. Yakal Taylan oynayacak ileride. Ama ilerideki işte Mert Çapar gibi, Çekler Orhan gibi, Yılmaz Ceylan gibi etkili ayaklarıyla bence Amedspor sonuca gidecektir. Kastamonu'nun takılmasını bekleyecek bu hafta.
Peki Amedspor'un geçen haftaki mağlubiyeti e, playoff'taki takımların da düzenlenmesi sıralamasını da etkiledi. E, orada Iğdır'a pozisyon çıkmış olabilir belki. O galibiyet Iğdır'ı bir sonraki eşleşme için dikkat edilecek.
Yani Iğdır aslında evet, hani Iğdır için önemliydi ama tabii Kastamonu da üç puanla sahadan galip ayrıldığı için bu hafta hani yine o altı, iki maç kala altı puanlık bir fark oluştu.
Iğdır için önemli.
Hani muhtemelen e, Kastamonu yani Iğdır yine üçüncü sırada bitirecektir. E, yani çok değişik durumlar olmazsa.
Belki playoff'ta Kastamonu rakibini bekleyeceği için ikinci Iğdır gelebilir. O zaman onları konuşuruz.
Evet. <laughs>
Kastamonu demişken Kastamonu Isparta otuz iki maçı var. E, Kastamonu için zor geçecek ama üç puanı alacağı bir maç diye ben notumu almışım. Sen ne diyeceksin?
Evet, Kastamonu geçen hafta Amedspor karşısında yani psikolojik olarak ağır bir mağlubiyet aldılar. Çünkü e, direkt kazansalardı lider oluyorlardı. Kaybettiler, altı puan geriye düşmüşlerdi geçen hafta. Hani bu hafta deplasmanda Karaman karşısında e, üç sıfırlık bir galibiyet alarak en azından matematiksel olarak şanslarını devam ettirdiler. E, yani üç puan gerideler şu anda Amedspor'dan. Ligin bitimine iki maç var. Isparta Spor'da bu hafta Isparta otuz ikide İnegöl'le berabere kaldı. Hani playoff hattından beş puanlık bir uzaklıkta var. Hala matematiksel olarak şansları devam ediyor ama hani oyun ve form olarak aşağı bir yönde bir gidişleri var. E, dolayısıyla ben bu hafta e, yani her iki takımın da maça iddialı çıktığını düşünsek de yani Kastamonu'nun kendi evinde e, üç puan alacağını düşünüyorum.
Evet, ben de zor yazmışım. Zor ama üç puan Kastamonu demişim. Bu kırmızı grubun düşme hattı biraz eğlenceli. Çünkü orada artık kaos var. Ee, Sarıyer İskenderun'la başlayalım. Sarıyer İskenderun maçında alalım senden.
Evet, İskenderun evinde üç sıfırlık bir Denizli galibiyeti aldı. Sarıyer'de Aksaray deplasmanında berabere kaldı. Sarıyer küme düşme hattının tam içerisinde otuz beş puanla on altıncı sırada. Üstündeki Derince ile iki puanlık bir uzaklıktalar. Yine Etimesgut otuz sekiz, Arnavutköy otuz sekiz olarak sıralanıyor. İskenderun'da şu an altıncı sırada beş puan fark var. Daha playoff hattının sınırındalar. altıncı olan playoff'a kalıyor. yedinci Isparta ile aralarında beş puanlık bir fark var. Onlar da matematiksel olarak garantiye almak isteyecekler durumlarını. İki takımın da oldukça puana ihtiyacı var. Ee, ama yani bu maçta ben e, bir beraberlik şeklinde maçın sonuçlanacağını düşünüyorum. Yani kazanan çıkmaz.
Peki ikisi de birer puana razı olur diyorsun. O sırada demin de dediğin gibi altmış sekiz Aksaray Düzce deplasmanına gidiyor. Düzce evinde üç puanı alabilecek mi? Maç için ne diyeceksin?
Evet, altmış sekiz Aksaray'ın herhangi bir iddiası yok. Playoff'a kalmaya da düşme hattı gibi. Düzce Spor'un mutlak üç puana ihtiyacı var. Yani e, ligde kalmak adına hani Sarıyer ve Derince gibi takımlarla çekişiyor. Yine Etimesgut, Arnavutköy'de e, önemli bir rakipleri bu anlamda. E, yani Düzce Spor'un ben e, zor da olsa kendi evinde bir tek farklı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Kolay geçmeyecektir Aksaray çünkü her maça iyi direnen e, bir takım olarak çıkıyor. İyi savunma yapan bir takım olarak çıkıyor ama hani Düzce daha çok ihtiyacı olduğu için bence tek farklı bir galibiyet görebiliriz bu hafta.
Peki Yılmaz Hocam devam ediyor mu Menemen'de ya? Menemen'de Derince ile oynayacak. Derince'nin herhalde ihtiyacı var. Maçı da alalım senden.
Evet, Yılmaz Hoca artık e, playoff hesapları yapıyor. Şu anda beşinci sırada altmış bir puanla. Hani playoff hattına kalmayı garantiledi. E, burada tabii ki üçüncü ve dördüncü olmak önemli. E, üçüncü ve dördüncü olduğunuz zaman e, ilk maçı kendi evinizde oynuyorsunuz. E, Menemen'de beşinci sırada, üstündeki Erzincan'la iki puan bir fark var. Derince de e, küme düşmeme yarışı içerisinde. Hani bu hafta da bir sıfırlık bir galibiyetle kapattılar haftayı. Önemli bir galibiyetti kendileri adına. Soma'yı yendiler. İki takım da yani iddialı çıkacak. E, yani sanki Menemen, e, Menemen Futbol Kulübü yani bu maçta zor da olsa böyle tek farklı bir galibiyet alır gibi görünüyor.
Yani ben de Menemen'e üç puan yazmışım zaten. üç tane yuvarlak takımım var. Üst ligde Şanlıurfa demişim. Altta Ankara Nazilli'ye berabere. Burada da Menemen'e üç puan yazmışım. Üçlü yapmışım kendime.
Ama Derince'yi de takdir ediyorum. İkinci yarıdaki performansları gerçekten hani takdir edilesi.
Aynen. Geç açıldılar diye.
Evet. Özellikle teknik direktör değişiminin ardından e, oldukça başarılı performans çiziyorlar. Ligde de kalacaklarını düşünüyorum.
Peki ikinci, kırmızı grupta bir maç daha kaldı. Benim notunu aldım. İnegöl Arnavutköy. O maçı da senden alalım.
Evet, İnegöl'ün playoff hattıyla herhangi bir iddiası kalmadı. Burada Arnavutköy için ligden düşmeme anlamında çok önemli bir karşılaşma. E, bu hafta da iki sıfırlık bir galibiyet aldı Arnavutköy Fethiye karşısında. Oldukça önemliydi ligde kalmak adına. İnegöl'de sıkıntılar, ekonomik durumlarda e, bir problem var. E, dolayısıyla takım çalkantılı bir durumda. Arnavutköy'ün daha çok ihtiyacı var bu maçta ve ben Arnavutköy Belediye'nin deplasmanda kaybetmeden İstanbul'a döneceğini düşünüyorum.
Peki Arnavutköy de kazanır diyorsun. Beyaz grup ve kırmızı grupta kıyasıya mücadele son haftaya kadar devam edecektir diyoruz. E, güzel bir hafta olmasını diliyorum. E, takımlara başarılar diliyorum. E, kavgasız, dövüşsüz, hakemlerin az tart konuşulduğu, az tartışıldığı zevkli bir hafta olur diye temenni ediyorum. Böylelikle Açıl Futbol Açıl'da ikinci lig için bu haftayı da kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.